Selamünaleyküm arkadaşlar. Galerici Kaan YouTube sayfasına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda iki Ekim iki bin yirmi iki Bursa Otopazarı'ndaki araçları inceleyeceğiz. Ee, yine iki part halinde olacak bildiğiniz üzere. iki yüz elli bin liraya kadar olan araçlar ve iki yüz elli bin liranın üstündeki araçlar olarak e, bu videoda hem geçen haftadaki araçlardan bakalım satış var mı? Zaten piyasa şu beş altı haftadır gerçekten çok durgun. Yani ona bakalım beş altı hafta önceki fiyatlarla arasında bir farklılık var mı diye. Bunları inceleyeceğiz. Şimdiden kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın şöyle iki bin on yedi bir tane Ford Courier var. bir altı dizel deluxe donanımda ama trend paketmiş. Kilometresi yüz on sekiz binde üç yüz on bin dokuz yüz elli lira yazılmış. Telefon numarası zaten orada. Arabada bir parça değişen var. dört parça boya var. Harici hatasızmış. Bakın şöyle göstereyim. Çelik jantları falan var. Ekstra sis farları. Arabada bakın kaporta aksamı bu şekilde. Bunların zaten bildiğiniz üzere yakıt denilen bir şey yok bunlarda. Zaten çok tutuluyor. Ve fiyat olarak da baktığımız zaman benim gözüme açık konuşayım ucuz geldi. üç yüz on bin lira. Bakın kapı döşemeleri, torpidosu bu şekilde. Koltuklarında da yanık yırtık yok. Alıcısına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle otomatik vites iki bin on bir model bir tane Fiorino var. Araç yüz on yedi binde bir üç Multijet Emotion paket. Bakın fiyat olarak iki yüz elli bir bin yedi yüz elli lira yazılmış. Telefon numarası burada. Araçta sadece bir parça değişen var. Sağ ön çamurluk. Onun dışında iki parça boya, bagaj kapağı ve sol ön çamurluk da var. Harici hatasız <laughs> boyasız. <laughs> Bakın aracın lastik durumu bu şekilde. Onun dışında tabi ufak tefek çizikleri var yaşına bağlı ama araç temiz duruyor genel olarak. Bir iç kısmını göstereyim size. Arkadaşlar bakın kapı döşemeleri, torpidosu bu şekilde. Zaten otomatik vites. Bunlarda otomatik vites şanzıman çok bulunmuyor ama yani güzel olduğunu diyorlar. Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilir. Arkadaşlar az önce arabasını çektiğim e, abilerim bu hafta üç tane araç vermişler. Yani baktığın zaman güzel satış ya. Şimdi diğer abilere de soracağım, esnaflara. Bakalım onlar araç vermişler mi vermemişler mi? Onlara da bakalım. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Toyota Corolla var. Sedef beyazı renkte. Araç iki bin on altı model Advance paket, dört parça boya var demiş. Kilometresi yetmiş beş binde. Yokuş kalkış falan zaten özelliklerini söylemiş. Araç bir dört dizel. Bakın fiyat olarak dört yüz kırk yedi bin lira yazılmış. Telefon numarası orada abimin. Hatta şurayı da göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi dört parça boya olabilir ya. Araba dıştan bakıldığı zaman tabii ön tamponlarında falan biraz şeyler var. Ama Yok. Gördüğünüz gibi biraz pis abim. Keşke yıkasaymış. Biraz tamponda renk farkı var ama <laughs> dediğim gibi sonradan boyandığı için olmuştur. İlgilenen olursa yine arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle hatasız boyasız iki bin on altı model bir tane Toyota Corolla var. Ee, bir dört dizel premium paket, en dolusu bunlarda. Kilometresi yüz altmış sekiz binde, üç yüz doksan beş bin lira fiyat yazmış abi. Bakın telefon numarası burada. Araç manuel vites bu arada, otomatik değil. Fiyat olarak bana uygun geldi gözüme.
Dosta gider, düşman korkutur.
Evet, temiz araba. Abi bir şey diyeceğim. Fiyat olarak kaça bırakacaksın?
Sana düzleriz orayı.
üç yüz doksan.
Evet.
Ha, üç yüz doksana bırakacak. Şöyle aracın dıştan bakalım bir. Lastik durumu orta düzey, orta düzeyde lastikleri. on altı inç zaten. Araba dıştan bakıldığı zaman böyle duruyor. İç kısmına geçelim.
Bütün bakımları yapılı. Yolda kalmaz, karada gitmez, havada uçmaz. Denize batmaz abi. Devam et.
Abi o tam tersi olacak diye galiba.
Ya sana öyle diyor.
<laughs> Havada uçmaz. <laughs> Bakın kapı döşemeleri bu şekilde. Onun dışında torpidosu, direksiyonu gördüğünüz gibi işte duruyor. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle iki bin yirmi model hatasız boyasız yirmi üç bin kilometre daha bir tane Renault Symbol var. Araç sıfır dokuz T C Joy paket doksanlık diye geçmiş, benzinli. Fiyat olarak üç yüz yirmi bir bin dokuz yüz lira yazmış, telefon numarası burada. Bakın abim acil diye de belirtmiş. Arabada dıştan bakıldığı zaman diyor abim taş izi bile yok. Nokta, hata, kusuru hiçbir şey yok. Bakın lastik durumu zaten sormaya gerek yok. Araç zaten iki bin yirmi model. Şimdi abim az önce gösterdi. Tek kusuru arabanın buradaki şu rötuş. Onun dışında başka hiçbir şeyi yokmuş. Şöyle bir de iç kısmına bakalım. Bakın aracın kapı döşemeleri temiz duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu, koltukları temiz bir şekilde duruyor. Abim bu şimdi bu araç sıfır dokuz motor ama performans, yakıt durumu nedir?
Yakıtı az.
Pe- Eco mod var.
Eko modu var bunda.
Ee, performans turbolu sıfır dokuz.
Turbo, turbo. Aha turbo. Ha, sıfır dokuz turbolu.
Yani çok böyle bayılma falan çok yapıyor mu?
Hayır canım. bir beşten hiç farkı yok.
Allah Allah, öyle diyorsun.
Aynen. bir beşten hiç farkı yok.
Anladım abi. Fiyat olarak peki kaça bırakacaksın abim? Tek net rakam söyle abi bize.
yirmi.
yirmiye bırakırım diyorsun. Tamam, ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alsınlar. Bir tane de şöyle iki bin on beş model Linea var. bir üç Multijet Pop paket, kilometresi yüz elli binle. Bakın iki yüz elli dört bin lira fiyat yazmış abi. Telefon numarası da bu. Şöyle arabanın bir etrafını gezelim.
Arkadaşlar bu arabada değişen parça yokmuş. Sadece sol yanda üç buçuk parça boya var. Harici hatasız boyasız dedi abim bana. Zaten araba temiz. Bakın lastik durumunu göstereyim. Şöyle bir iç kısmına girelim. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde. Ee, arkadaşlar bu araçlarda doksan beş beygir e, bir motor gücü var. Yani bunlarda yakıt konusunda gerçekten çok az yakıyor ama performans olarak da gayet güzel. Egea'lar gibi düşünün. Bastım mı gidiyor bir üç ama ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Bakın abilerim şöyle yine hatasız boyasız bir tane Opel Corsa var. Araç iki bin on dört model bir üç C D T I Essentia paket. Aynen araç Essentia paket. Kilometresi yüz altmış üç binde. Bakın telefon numarası burada abim. Fiyat olarak da iki yüz altmış beş bin lira yazmış. Bakın bu arada aracın farı siyah farlı, yani bunlar çok daha güzel oluyor ya. Bunlar da genellikle iki far çeşidi oluyor böyle, bir beyaz bir böyle siyah. Araba böyle dıştan bakıldığı zaman temiz duruyor tabi, hatasız boyasız olması, hatasız boyası olduğundan dolayı birkaç tane çiziği falan var. Arabanın tavanında güneş yanığı falan da yok. Bakın araç gördüğünüz gibi temiz duruyor yine hatasız olmasına rağmen. Şöyle kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Kapı döşemeleri güzel. Onun dışında torpidosu, direksiyonu, koltuklarda gördüğünüz gibi. Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Bakın şöyle otomatik vites bir tane Renault Fluence var. Araç iki bin on üç model bir beş dizel Joy paket. Kilometresi yüz seksen üç binde. Bakın abim telefon numarası bu. Fiyat olarak da üç yüz dört bin lira yazmış. Arabanın tavan ve kaput orijinal. Ee, bagaj kapağı ve bir tane kapısı değişmiş. Harici zaten bir şey kalmadı. Tavanla kapı da orijinal. Yanlarda boya var. Bakın lastik durumu bu şekilde göstereyim. Araba dıştan bakıldığı zaman gördüğünüz gibi ama sanki biraz bir pastacılığa ihtiyacı varmış gibi duruyor. Şöyle iç kısmına geçelim. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Bakın torpidosu, bu torpidosunda bayağı bir lekeler var ya. Torpidosunun bir güzelce temizlenmesini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi. Onun dışında koltuklarında şuralarında bir yanık yırtık bir şeyler var. Yine ilgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına hayırlı olsun. Bu arada arabanın hasar kaydı yedi bin lira.
Arkadaşlar bakın yine şöyle temiz bir tane Seat Leon var. Araç iki bin on üç model bir altı dizel C R Style paket. E, kilometresi yüz yirmi sekiz binde. Arabanın ekspertiz raporunu şöyle göstereyim. Arabada iki parça tam, iki yarım, bir parça lokal boya var. Fiyat olarak dört yüz yirmi beş bin lira yazmış abim. Bakın iki tane de telefon numarası bırakmış buraya. Arkadaşlar bu araçta C R Style'larda iki, iki versiyon varmış. Bir sunrooflu, bir sunroofsuz versiyon. Bu sunroofsuz olan arkadaşlar şöyle aracın dışına bakalım. Bakın lastik durumu gördüğünüz gibi orta düzeyde. Arabanın dıştan bir ufak tefek temizlik yapılsaymış daha güzel olurmuş ama güzel duruyor araba. Bakın şöyle gördüğünüz gibi kapıları falan bu şekilde. Şöyle içeriye girelim. Bu arada araba otomatik vites söylemeyi unuttuk. Kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Torpidosu, koltukları da bu şekilde duruyor. Arkadaşlar bu arabada şu e, torpido var ya, şu kokpit. Yani aynı uçak kokpiti gibi böyle hepsi size doğru dönük. Çok hoşuma gidiyor. Bu araç gördüğünüz gibi temiz. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle çok güzel bir tane Golf var. Bu araç iki bin on dört model bir altı dizel Comfort Line paket. Kilometresi yüz on altı binde beş yüz on beş bin lira fiyat yazılmış. Bakın size şöyle söyleyeyim. Araba normalde Golf yedi ama yedi buçuk, e, bir de R, R pakete çevrilmiş. Arabada bu arada cam tavan var. Araba gerçekten çok temiz duruyor ya. Gerçekten çok güzel. Arabanın sağ tarafında iki parça lokal boya var. Sol tarafta iki kapıda boya varmış. Amortisörler biraz basılmış. Spor. Araba gerçekten çok güzel. Aracın şöyle iç kısmına girelim. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi. Araç zaten manuel vites. Yani araba gerçekten temiz bir şekilde duruyor. Bu taraftan da gösterelim aracı. Araba gerçekten çok güzel ya. Dıştan bakan bilme. Aa, harbi Golf R zanneder ya. Şuna baksana, arka stoplar falan, dört tane egzoz çıkışı. Gerçekten araba çok güzelmiş ya. Dışında da hiçbir böyle kusur yok ya. Şurada hafif bir çizik var ama o da hiçbir şey değil. Bagaj kapağında ufak tefek şeyler var. Pastayla gider ama onlar. Yine gelin arka tarafı da göstereyim. Yine arka kapı döşemeleri temiz. Koltuklar da tertemiz duruyor. Yine burada kol dayama da var. Bunu da gösterelim. Yine ilgilenen olursa alt tarafa zaten telefon numarası not düştüm. Arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane de iki bin on altı model Ford Fiesta var. bir beş dizel Trend X paket. Kilometresi yüz otuz sekiz binde üç yüz on iki bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Telefon numarası yakın burada abim. Şöyle arabanın dıştan şöyle söyleyeyim. Arabanın sol çamurluk değişen, sağ arka kapı ve çamurlukta boya varmış. Harici hatasız. Bakın lastik durumu bu şekilde. Araba dıştan bakıldığı zaman da temiz. Güzel bir şekilde duruyor. Şöyle bir de iç kısmına girelim tekrardan.
Bakın arabanın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi güzel. Onun dışında yine torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi. İlgilenen olursa yine numarayı alt tarafa, abimin numarası orada, arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Fiat Linea var. Araç iki bin on yedi model bir üç Multijet Pop. Kilometresi yüz elli binde, fiyat olarak iki yüz altmış sekiz bin lira yazılmış. Telefon numarasını alta not düşerim. Arabada değişen yok. Sadece iki parça boya varmış. Harici hatasız, boyasız. Araba yine dıştan bakıldığı zaman temiz duran bir araç. Lastik durumuna şöyle bakalım. Lastikleri ölmüş. Öyle söyleyeyim ya. Ya şimdi arabayı güzel gösteremem. Neyse o. Arabanın lastik durumu ölü. Bir dört lastik araba istiyor. Şöyle. Aha, kapak biraz sıkıntılı. Arkadaşlar bakın şöyle iki bin yirmi model bir tane Fiat Fiorino var. Araç bir üç dizel pop paket, kilometre seksen iki binde, iki yüz yetmiş yedi bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Bakın telefon numarası. Burada zaten bu araba hatasız, boyasız. Araba dıştan bakıldığı zaman yine çiçek gibi temiz duran bir araç. Zaten bunların dizelleri tutuyor. Fiyat olarak da e, benim hoşuma gitti. Zaten bunun için size sıfır fiyatlarını falan çekip göstereceğim bunların. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuralarda biraz deformeler var. Onun dışında torpidosu, direksiyonu gördüğünüz. Aa, bakın burada ızgarası eksik. İlgilenen olursa yine abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın bir tane de şöyle iki bin on yedi model Opel Corsa var. Ee, araç bir üç dizel, büyük ihtimal paket paket yazmamış abim. Dizel otomatik, kilometresi doksan bir binde. Bakın abimin telefon numarası burada. Fiyat olarak da dört yüz yirmi dört bin lira yazmış. Arabada değişen parça yok. Sadece sağ yanda boya var. Harici başka hata boya hiçbir şey yok. Araba dıştan bakıldığı zaman temiz. Lastik durumları da güzel duruyor ya. Şöyle bakın bir de bu taraftan göstereyim. Boyanan parçalarda da fazla renk fark etmiyor. Ama şurayı göstereyim bakın. Şu ek çok kötü halde kırılmış falan. Haberiniz olsun. Ama o değişebilir parça. Yani orijinal değil orada. Bakın kapı döşemelerini göstereyim. Kapı döşemeleri temizmiş. Yine aynı şekilde torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi temiz. Bu arada yine şeye benziyor. iki bin on üçlerde olan vites sistemine benziyor. Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın bir anda yağmur bastırdı. Şimdi herkes döndü evine falan gidiyor. Ee, biz de videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.